Valla o TC, o götürün la o mahkeme buraya. Şimdi senin için bir mahkeme kurulacaktır. Sen TC askerlere bizim Kürdistan Partisi'ne ihanet etmişsindir.
Başkanım ne olur affet beni.
Onlar arkadaşlar karar verecektir. Ne diyorsun arkadaşlar?
Başkanım bunun affı yoktur. Bunun laylonla yakalım bunu.
Başkanım beni affet ne olur.
Bunun ölümü naylonla yakacağız. Başka çare yoktur.
Başkanım ne olur ayağın altını öpeyim, kölen olayım başkanım.
Karar kesilmiştir.
Karar kesilmiştir.
İstemez.
Başkanım kölen olayım.
Karar kesilmiştir.
Yatırın la şunu.
Başkanım, ben de bir özel şey konuşmak isteyeyim. Bunu traktör lastiğine bağlayıp da yakalım.
Öyle aval. Öyle yapalım aval.
En büyük infazı yapalım başkan.
Başkanım yapmayın bunu.
Yakın aval.
En
De hadi
Başkanım yapmayın bunu.
büyük infazı yapalım.
Başkanım
götürün lan şunu.
En büyük infazı
yapmayın bunu.
Getirin.
yapalım.
La getirin onu.
Bugün görüşme günüdür oy. Şivcanlardan ses gelmiyor oy.
Haydi yavaş.
Gel buraya bakalım.
Mahkumlarım umudumuz Şivcanlardan ses gelmiyor.
Çetin git şu mahkumu getir hadi, infazı var.
Yavrum yüzü görünüyor oy.
Hadi gidelim.
Yavrularım umut umut, çicanlardan ses gelmiyor.
Son bir isteğin var mı?
Son bir isteğin var mı?
Yavrum yüzü görünüyor oy. Hani umut kardeşlerim oy. Bugün görün.